Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hazırlayacağımız maskemiz cildimizi tertemiz yapacak. Elma ile yapacağız bu maskeyi. Ben sizi fazla bekletmemek adına bir tane elmamı soydum ve hazır hale getirdim. Elma, mısır unu ve yoğurt kullanacağız maskemizde. Cildimizi dupduru yapacak, tertemiz yapacak. Cildimizin elastikiyetini artırıp aynı zamanda da kırışıklıkların önüne geçecek arkadaşlar bu maskemiz. Evet, bu maskeyi yaptıktan sonra tertemiz, dupduru bir cilde sahip olacaksınız. Hazırlamaya geçmeden önce de kanalıma abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu kabuklarını soyduğum elmayı bir rende yardımıyla rendeleyerek suyunu alacağım. Evet arkadaşlar, elma suyumuz hazır. iki yemek kaşığı kadar elma suyu var burada. Şimdi bunun içerisine bir tatlı kaşığı mısır unu ilave ediyorum. Mısır unu cildimize peeling yapar. Aynı zamanda ağartıcı özelliği var arkadaşlar. Cildimizi ağartır. Bir tatlı kaşığı da ev yoğurdu ilave edeceğim içerisine. Yağlı ciltler için, karma ciltler için daha uygundur bu maske. Yağlı ve karma cilde sahip olanlar gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Şimdi maskemi hemen uygulamaya geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle temiz bir fırça yardımıyla cildimize uyguluyoruz maskeyi. Göz altlarımız haricinde tüm cildimize sürüyoruz ve yirmi dakika bekledikten sonra ılık suyla duruluyoruz arkadaşlar. Evet, yirmi dakika sonra tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, sizin de benim gibi karma bir cildiniz varsa, yağlı bir cildiniz varsa bu maskeyi mutlaka deneyin ve düzenli uygulayın lütfen. Çünkü maskeleri ne kadar düzenli uygularsak o kadar fazla etkisini görürüz. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linki var. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.